Merhaba herkese. Google Hangout'ta Markafoni'deyim şu anda. Markafoni ofisteyim ve zannediyorum sizler de ofistesiniz. Markafoni Hangout'un ikincisini yapacağız ve bugün gene moda ve stil konuşacağız. Sorularınız varsa onları cevaplayacağım. Keyifli birkaç zaman geçireceğiz birlikte. Benim adım Zehra Elif Taş. Sizleri de tanımak isterim.
Mahire,
Ben Derya, merhaba.
Mahire,
Merhaba. Selam.
Zeynep ben de.
Merhaba Zeynep. Varsa bir soruların üzerinden başlayabiliriz.
benim var. Hemen girebilirim konuya isterseniz.
Tamam, okey.
Son zamanlarda sezon olarak bir indirim sezonuna girdik malum. Siz benden daha çok daha iyi biliyorsunuzdur. Şimdi bu indirimi görünce deli gibi alışveriş yapma isteği oluyor. Ben sizi daha önce de dinlemiştim. O zaman da lazımlı şeyleri almamız gerektiğini söylemiştiniz indirimde ama indirimde insan kendini kaybediyor ve ben bu dönemde neler alabilirim bunları çok merak ediyorum. Neye paramı yatırayım? Daha çok neyi kullanabilirim? Nasıl bir yol izleyeyim? Bu konuda sizden destek alabilirim.
Çok güzel bir soru bu Mahire. Çünkü gerçekten şu an herkesin böyle hani delirmiş bir şekilde indirim alışverişi yapmakta ve indirim gerçekten çok iyi bir fırsat. Gelecek sezon, yani gelecek kış için dolabımızı hazırlamak için. Benim önerim bu dönemde özellikle hani trend parçalardan uzak durarak daha çok klasik parçalara ağırlık vermek. Bunun başında mesela ana parçalar, yani dolabımıza her zaman ihtiyacımız olan ana parçalar geliyor. Mesela palto gibi. Paltoyu nasıl olsa önümüzdeki kışta giyeceğimiz kesin. Mesela deri ceket gibi. İşte bu sezon mesela çok moda olan, yani trendlerden leopar ceketler var. Leopar kabanlar, montlar çok moda. Ama leopar hani desen olarak geçen bir moda değil. Önümüzdeki sene de devam edebilir. O yüzden hani klasik kaban, işte klasik bir güzel bir deri cekete leopar montu da ekleyebilirim bu sezon trendinden. Yani böyle ana parçalar alınabilir. Hatta şöyle bir örnek verebilirim. Neden bunlar? Mesela diyelim ki işte sezonda bir tane palto beğendiniz. Fiyatı 800 lira diyelim. Ondan sonra indirimde bu 400 liraya indi, %50 indirimde. Bir küçük daha indirim yedi, 300 lira oldu. Aradaki fark oldu 500 lira. Yani çok ciddi bir cepte kalan bir para var. Ama mesela gömlek beğendiniz, 100 liraydı. İşte indi 40 lira oldu en fazla. Yani aradaki fark 60 lira. Yani o yüzden indirimde ne kadar çok o pergeli açabiliyorsak, ne kadar çok cebimizde para kalıyorsa aslında onları almak lazım. O yüzden klasik ve ana parçalar, yani iyi bir çanta, güzel bir ayakkabı, her zaman kullanabileceğiniz bir palto, bunlara yatırım yapmak o yüzden önemli. Bu trendler, peki trend kısmına gelelim. Yani klasikleri koyalım kenara, neler devam edecek? Mesela haki renk bu sezon çok modaydı. Önümüzdeki sezon da devam edecek. Haki alınabilir, bordo renkleri alınabilir. Çünkü bordo esmere, sarışına, kumrala, hani herkese çok yakışan bir renk. O yüzden ona yürünebilir.
Peplum, bu sezon peplumlar çok modaydı biliyorsunuz. Bele oturan kalçanın üzerinde hafif, hafif, hafif kavisi olan bluzlar. Peplum elbise, etek onlar alınabilir çünkü çok Türk kadınına uyan bir tarz değil. O cepte. Bir de deri her şey, yani deri etek, deri pantolon, deri ceket hem her zaman giyebilirsiniz hem de önümüzdeki sene de moda olacağını bugünden biliyoruz. O yüzden deri ceketin hiçbir zaman şey geçmez. Sonbaharda işte bir bluzun üzerine giyersiniz kalem eteklerle, işte kışın bir montunuzun içine giyersiniz. Hani her zaman kat kat kullanabileceğiniz bir şey, o yüzden iyi bir yatırım. Deri iyi bir
Ben bir şey sorabilir miyim hemen yeri gelmişken? Bu sene evet deri çok fazla kullanıldı. Onun dışında zımbalar da kullanıldı. Hani her zaman tabii ki deri moda ama hani bu sene biraz daha parça olarak da böyle aksesuar olarak da kullanıldı. Kıyafetlerin içinde de kullanıldı. Seneye de buna yatırım yapabilir miyiz acaba? Bu sene ya da yaptığımız zımbalı yatırımlar acaba elimizde mi patlayacak, seneye devam edecek mi? Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Güzel bir soru. Gerçekten bu sezon zımbaya doyduk yani. Gerçekten her şeyde mi zımba olur? Yani her şey mi zımbalı olur? İşte gömleklerin yakaları, işte elbiselerin etekleri, ayakkabılar yani. Ondan sonra bilekliklerde falan her şeyde böyle bir zımba deliliği vardı bu sezon. Ya açıkçası hani bana sorarsanız evet, yani bu trend olarak devam edecek çünkü bu hani maskülen trendin, rock chic trendin bir parçası olarak uzayacak yani daha var ama hani ben şahsen görmekten o kadar sıkıldım ki yani hani önümüzdeki sezon artık dolabıma eklemeyi düşünmediğim parçalardan bir tanesi. O yüzden sizin kararınıza kalmış. Hani ya ben bunu çok seviyorum, nasılsa devam eder alayım olur. Ama benim gibi ya bu sezon çok gördük yeter artık falan bunu hani daha fazla bundan bir parça almak istemiyorum. Bu kafada olur. O yüzden tamamen senin zımbayla ilişkine kalmış durumda. Benim ilişki böyle bir kıvamda şu anda.
Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi zımba şey bir ürün değil ki, yani mesela deri gibi değil. Deriyi her sezon moda olmasa dahi kullanabileceğimiz bir şey ama zımbalar o şekilde değil. Hani ben hani şu an seviyorum deyip kenara atarsam birden fazla zımba parçası daha sonra elimde gerçekten kalır mı? Yani gerçekten devam etme ihtimali var mı?
Hı hı.
Önümüzdeki senede ya da yaz döneminde, önümüzdeki yaz döneminde. Şimdi kışlık ürünlerde de şu an var, çizmelerde var, ayakkabılarda var. Yazlık ürünlerde de olacak mı? Hani bunu da aslında öğrensem, ben seviyorum ama moda olmazsa da biraz absürt kaçabilirmiş gibi geliyor bana. İddialı bir konsept olduğu için.
Evet, tamam. Eğer biraz yani hemen önümüzdeki sezon yazdan konuşacaksak bence zımbaları kenara kaldıralım. Bir kere zımba çok daha fazla bir kış trendi. Çünkü daha gotik bir tarz, hani onun getirdiği bir işte kış endamı var. Yaza girdiğimiz zaman renkler daha pastelleşecek. Ondan sonra daha işte çiçekler, floral desenler, büyük desenler, dama desenleri, ondan sonra siyah beyaz monokromlar ön plana çıkacak. Siyah devam edecek her zaman eder. Yani yaz olması siyah hiç etkilemez biliyorsunuz modada. Ama siyahlarda daha çok danteller olacak.
Transparanlar olacak. Yani çok fazla zımba köşesine yatan bir şey yazda beklemiyoruz. O yüzden hani yazı düşünüyorsan yazı pas geç ama önümüzdeki kışa kaldığımız rock chick trendten devam ederiz dersen evet zımbayla karşılaşacağız ama hani benim şahsi görüşümü sorarsan ben artık onda bittim yani. Hani başka şu an gözüm zımbada değil.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Zeynep. Başka bir sorunuz varsa lütfen.
Benim var aslında genel olarak. Bu buklet ceketlerle ilgili hani bu sezon çok fazla var. Her mağazada, her markada görüyoruz. Hani bunları aslında nasıl kombinleyelim ya da önümüzdeki sezonda devam edecek mi? Birazcık bununla ilgili sorum.
Buklet ceketler klasiklerden, o yüzden o devam edecek. Etsin de zaten çünkü çok güzel bir kurtarıcı parça. Özellikle hani haftanın 5 günü ofise giden biz kadınların hani sabah böyle kalktığımızda aa ne giyeceğim <laughs> falan diye o dolabın karşısına böyle cinnet getirdiğimiz anlarda hani bir pantolon, işte sigara kesimi bir pantolon olabilir mesela ya da bir işte işe giymeniz okeyse jean olabilir. Onun üzerine hani giyeceğiniz böyle işte minik bir ceketle hem kolay bir şıklık, içine güzel beyaz bir gömlek, belki bunun gibi yakasına bir broş ekleyerek falan. Hani çok da güzel olabilir. Hatta mesela yakasına içine böyle güzel büyük bir kolye takabilirsiniz ve hani ceketin yakasından hani bir kısmının gözükeceği, o da çok çok hoştur. O yüzden bence son derece kurtarıcı bir parça, özellikle çalışan kadınlar için. Hani her zaman dolabımızda olacak ve her zaman dolabımızda da kalsın zaten dediğimiz parçalardan bir tanesi. Sadece pantolonlarla değil, kalem eteklerin üzerine de çok güzel olur bu ceketler. Önümüzdeki yaz da hani hep böyle artık yazdan konuşuyoruz çünkü ufak ufak indirimlerle sezonu kapadığımız için önümüzdeki yaz da bu ara boy böyle minik ceketler devam edecekler. O yüzden hani ara parça, hani çok yünlü bir şey almazsanız zıp, hani bu geçiş sezonunda da çok rahat kullanırsınız. Hani üzerine bir işte ince bir parçanın üzerine giydiğiniz zaman da sizi Mayıs'a kadar da çok rahat götürür. O yüzden indirim, hani indirim sormuştu ya Mahire. O yüzden indirimde alınabileceklere onu da ekleyebiliriz. Çıkartırız, amortize ederiz o işi.
Ben aslında bir şey daha sormak istiyorum. Biraz önce değindiğiniz konuya biraz ama detaylı sormak istiyorum. Çalışan bir bayan olarak bazen böyle biraz daha rahat giyinmek istiyorum. Yani kendim öyle istiyorum. Ama topukludan da vazgeçemiyorum. Sabah kalktığımda klasik giyinmek yerine ya da işte böyle bir kotu çekip çıkmak istiyorum ama kombinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü topuklu ayakkabıdan da vazgeçemiyorum aynı zamanda. Hem topukluyu hem kotu iş yerinde kullanma açısından alternatifler neler olabilir? Mesela biraz önce ceket dediniz ama onun dışında hem biraz daha klasik gösterebilir belki topuklu ayakkabıyla ama daha farklı neler kullanabilirim? Pantolonla, jeanle.
Ya bu güzel bir soru. Neden? Çünkü bir sürü kadın bunu yaşıyor. Yani dolapta klasik parçalar var. İşte mesela iyi güzel bir jean var, bir tane ceket var, işte bir kalem etek var, bir tane siyah bir çanta var. Yani ana parçalar büyük bir ihtimal dolapta zaten var. Dediğin gibi o klasik parçayı hareketlendirecek, hem ofise uyduracak o önemli parçalar aslında çok önemli detaylar. Mesela örnek işte bir jean, bir beyaz gömlek, üzerine bir tane siyah bir blazer ceket giydin, işte kollarını kıvırdın. Ondan sonra belki işte beyaz gömleğin yakasına böyle bunun gibi bir broş bir şey.
Bayıldım bu arada broşunuza. Çok beğendim broşunuzu.
Evet, teşekkür ederim. Mesela ya da bir kolye taktın, hani kolyeyle doldurdun. Şimdi zaten hani görüntüsü olarak bir anda o beyaz gömlek, siyah blazer ceket ve jean'in hani bütün o klasik parçaları aslında bir anda hani o şey aksesuarla şıklaştırdın. Şöyle bir detayı da, yani bu üstte kullandığım bir detay oldu. Mesela ayağı, hani topuklu ayakkabı seviyorum dedin ya. Mesela ayakkabını leopar böyle tay tüyü bir leopar ayakkabı seç. Ya da ayakkabını gece mavisi tercih et. Ondan sonra ya da bir orman yeşili. Hani çok
Daha farklı bir renk mi? Yani koyu bir
yani çok klasik bir kombinin altına farklı bir ayakkabı çak geç. Ya da eline normal saplı bir çanta alacağına güzel böyle Zeynep'in mesela sorduğu gibi mesela zımbalı bir çanta al, hani bir clutch tak, hani öyle yürü geç. Hani küçük detay, yani hepimizin dolabı klasiklerle dolu ama o klasiklere böyle baharat gibi o detayları serpiştirdiğimiz zaman hani şeytan detayda gizli ya, işte o. Mesela işte klasik bir kıyafet alsan leopar bir tayt tüyü bir ayakkabı ya da güzel işte demin örneğini verdiğim gibi zımbalı bir el çantası ya da işte değişik bir kolye, ondan sonra ne bileyim saçınıza takacağınız bir saç süsü gibi bir şey. Haftaya takayım ben, öyle bir şey takayım haftaya.
şey mi?
Bunlarla hemen kıyafet değiştirebilirsiniz. Çok basit yollar.
Bu kombini aynı zamanda gece de kullanabiliriz değil mi? Böyle iş çıkışı yemeğe gideceğim ya da bir arkadaşımın doğum günü partisine gideceğim. Aynen böyle bir kombini gece de kullanabilirim herhalde.
Aynen, aynen. Dediğin gibi çok kolay, yani çok kolay seni akşama bir güzel bir program bir şeyler içmeye taşıyacak bir parça. Eğer ofis mesela ofis belki bazen hani bazılarımızın ofis ortamı böyle hani iddialı bir kolye, leopar ayakkabı belki taşımıyordur.
Hı hı.
Olabilir. O zaman onu çantanıza atın ve o etkinliğe gitmeden önce pıt diye değiştirin.
Hı
Belki işte yanınızda bir kırmızı rujunuz olsun, hemen bir ruj sürün.
hı.
Mutlaka hani böyle küçük detaylarla bütün kıyafeti, havanızı, kendi modunuzu bile değiştirebilirsiniz. Aslında o kadar kolay.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Aylin.
Ben de hemen burada araya gireceğim. Madem pantolonlardan ve kalem eteklerden bahsettik. Bu sene, yani bu sezon özellikle hayatımıza giren parıltılı etekler, kalem etekler. Kombinlemesi gerçekten zor bir parça. Hem klasik belki kombinleyebiliriz hem de spor şıklık da yaratabiliriz ama bunları nasıl yaratabiliriz? Birazcık bununla ilgili bilgi alabilir miyim?
Bu parıltılı kalem, yani kalem etek giymeye alışığız evet, ama işin içine parıltı böyle payetli, süslü, desenli falan girdiği zaman evet orada biraz kafa karışıyor bunu neyle giyeceğim diye. Bu sezon mesela böyle hani sokak modalarını falan takip ediyorsanız bu Paris'teki işte Milano'daki moda haftalarının önündeki o şık kadınları fotoğraflıyorlar ya. O fotoğraflara baktığınız zaman kalem etek acayip gözünüze çarpacak. Çünkü hem çok seksi hem çok kadınsı hem güzel, yani güzel duran bir parça, kolay kombinlenebiliyor. Kadınlar da özellikle kalem eteklerde, pullarda hani bu fotoğraflara da baktığınız zaman sezonda mesela işte Balenciaga gibi kış defilelerinde de gördüğümüz kalem etekleri sweatshirtlerle ve tişörtlerle kombin var. Yani onu bildiğimiz hani iş formatındaki kalem etekten çıkartıp daha trendi hale getirmekteki aslında anahtar parça bu sweatshirt ve tişörtler. Yani onu daha böyle hani spor şık yapabileceğiniz o parçalar. Sokak modasında da mesela böyle kalem eteği işte böyle pırıltılı mesela krem rengi falan böyle pırıltılı etek giymiş. Üzerine bir tane New York tişörtü giymiş. Onun üzerine mesela bir tane blazer ceket giyip kollarını kıvırmış. Belki de bir tane de kolye takmış. Hani böyle çok özenmedim, çok uğraşmadım ama çok havalıyım diyen işte o kızların aslında taktikleri bunun gibi tişört ve sweatshirt gibi son dönemde trend olmuş bu kalem etek kombinlerini kullandıkları için aslında güzel gözüküyorlar. Çok kolay denenebilir yani Derya'yı. Bu hafta sonu mesela böyle bir şey dene, arkadaşlarına dışarı çıkarken falan güzel böyle pullu bir kalem etek giy. İşte belki bir tişört ya da sweatshirt hani havanın sıcaklığına göre öyle bir kombin yap. Altına da mesela böyle booty'ler giy. Onlarla mesela kombinleyeceğin elinde de bir tane el çantası al. Hani normal böyle sap çantayı at kenara. Çok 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 havalı olur gerçekten. Eğer hava müsaitse bir deri ceketle çıkabiliyorsan sadece bir deri ceketle çık mesela. Eğer bugünkü gibiyse hava mükemmel olur.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka sorunuz var mı? Toparlayalım mı?
Yani ekstra bir soru sorabilirim. <laughs> Vaktiniz varsa.
Tabii tabii sor lütfen.
Biraz özel olacak ama bu hafta sonu çok yakın arkadaşımın doğum günü var. Acaba böyle kot kombini mi gitsem ben yine?
Nereye gideceksiniz? Ne tarz bir şey?
Ya kulüp tarzı biraz eğleneceğiz aslında, kız kıza bir eğlence olacak.
Kulüp.
Yani işte gece çıkıp oynamalı biraz.
Vur patlasın, çal oynasın. Tamam, okey.
Böyle çok
Yani hani jean giymek istiyorsan onun üzerine birkaç fikir üreteceğim.
evet, jean giyeyim diyorum. Daha rahat. Kız kıza çıkacağımız için daha hani kontrolü kolay olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Tamam, okey. Ben yani şu an kameradan senin hani omuzuna kadar görebiliyorum ama hani omuzlarından zayıf olduğunu izlenimini ediniyorum. O yüzden Üste oynayalım. Altta normal istersen koyu lacivert, istersen siyah hani bir jean giydiğini varsayıyorum.
Tamam.
Dar mesela bir jean giyebilirsin.
Hı hı.
Altında güzel bir stiletto çakarsın. Üzerindeki hani kıyafetin rengine göre onu biraz seçeriz. Yani mesela bordoysa bir altın gibi bir şey olabilir. Yani illa siyah olmak zorunda değil. Üstte demin konuştuğumuz hani peplum vardı. Peplum çok güzel olur. Çok çok hoş olur. Bisiklet yakalı bir şey seçersen üzerine böyle hani oturan sert kolyeler var ya.
Evet, yaka kolyelerden bahsediyoruz.
Aynen, aynen. Onlardan mesela boynu yerleştirsin. Böyle bisiklet yaka bir peplum bluzu. O çok şık durur. Kolsuz olabilir. Mesela kolsuz bir peplum bluz düşün.
Hı.
Jean'in üzerine hani o jean'in kemer bantını da kapatacaktır. Güzel durur. Bileklerine de mesela simetrik aynı bileklikten takabilirsin. Böyle hani kelepçe gibi olanlardan. Mesela o da çok hoş durur. Bu sezon vişne çok var. Zaten bu bordo peplumla mesela çok hoş durabilecektir. O yüzden dudaklarını mesela o vişne rujdan tercih edebilirsin. Bir eyeliner, ondan sonra çok hafif bir allıkla çok da güzel olur, çok da şık olur. Belki biraz mesela ayakkabında hani dedik ya belki dore tercih edersin stilettoyu. O zaman mesela şuralara göz pınarlarını çok hafif yedireceğin böyle altın pırıltılı bir farda çok havalı duracaktır.
Peki çok teşekkür
Bilmiyorum böyle bir kıyafetin var mı? Yoksa seni alışverişe mi teşvik ettim yani koşarak zaten bilgisayarın başındasın yani çü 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 çü.
ederim. Yok, aslında var. Belki bileklikleri edinebilirim. Zaten indirimde her şeye gidip alabilirim. Tutamıyorum kendimi zaten. İnanılmaz indirim olduğu için her dakika bir şeyler alma gereği duyuyorum. O yüzden
Yalnız değilsin emin ol yani gerçekten. Yani şu ekrandaki bütün kadınlar ve bizi seyreden diğer ekranın öbür tarafındakiler de öyle rahat ol hepimiz öyleyiz yani.
tamam, sorun yok o zaman. Sadece bileklikleri edinebilirim. Diğerleri var. Hafta sonu sanırım böyle giyineceğim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli gerçekten sizlerle bu sohbet benim için çok çok zevkli. O yüzden katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ekran başında bizi seyreden herkese de teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere Markafoni Hangout'un ikincisini burada bitiriyorum ve sizlere bay bay diyorum.
Görüşmek üzere.